Sevgili eşit ağırlık ve sözel YKS adayları, programı açıklamaya başlamadan önce bir dakika süreyle ekrandaki programa göz atmanızı istiyorum. Telefon ekranlarında tam olarak göremeyebilirsiniz ama bilgisayar ekranlarında oldukça net bir görüntü var. Bilgisayardan takip ederseniz daha iyi olur. Şimdi ekranda gördüğünüz programı önce inceleyelim. Daha sonra açıklamaya geçeceğim. Sevgili öğrenciler, neden böyle paket bir program hazırladım? Bunu merak edebilirsiniz. Sınav yaklaştı ve sınav yaklaştıkça öğrenci ne yapacağı konusunda hep tereddütler yaşamaktadır. Hangi konuya çalışsam, deneme mi çözsem, AYT mi çözsem, TYT mi çözsem, branş denemesi mi çalışsam, yoksa konu mu çalışsam sürekli gitgeller yaşamaktadır. Bu kargaşaya, bu telaşa, paniğe son vermek için böyle bir programın daha verimli olduğunu bildiğim için sizlerle paylaşıyorum. Sevgili öğrenciler, programımız 5 oturumdan oluşmaktadır. Birinci oturumumuz deneme, sabah saat 9'da başlıyor. İkinci oturumumuz yine deneme, saat 12.30'da başlıyor. Üçüncü oturumumuz 16.30'da başlıyor ve branş denemelerinden oluşmakta. Dördüncü oturumumuz en önemli oturumumuz, boş ve yanlış yaptığımız soruların analizini yapmaktan ibaret ama en önemli kısım. Bildiklerinizi zaten biliyorsunuz. Önemli olan bilmediklerinizi öğrenmek, yeni bilgiler elde etmek ve netleri artırmak amacıyla bu bölümün çok önemli olduğunu tekrar vurguluyorum. Beşinci oturumda ise akşam 21'de başlıyoruz. Gün içerisinde problem yaşadığımız veya kendimizi eksik hissettiğimiz alanlarda soru çözüyoruz ve tekrar yapıyoruz. Örneğin 24 Mayıs akşam son oturumumuz saat 21'de Edebiyat AYT testinde edebiyat dersi üzerinde duracağız. Biliyorsunuz 24 soru geliyor. Eksik hissettiğiniz bir konuya çalışabilirsiniz. Gün içerisinde denemelerde veya branş denemelerinde yapamadığınız soruların üzerine yoğunlaşıp onların konularına tekrar bakabilirsiniz. Bu önemli. Eğer bu çalışmayı hakkıyla yaparsak emin olun netlerinizde artış olacaktır. 10, 15, 20 net vaat etmiyorum size. Ama hakkıyla verirseniz, öğrencinin hakkını verirseniz, öğrencinin sahip olduğu temele göre bu netler 10 ila 25 arasında değişebilir. Bilirsiniz yarışlar son metrelerdeki ataklarla kazanılır. Şimdi programın genel bir açıklamasından önce sizlere birkaç uyarı yapmak istiyorum. Başlangıçta söylediğimiz gibi ne yapacağımız kargaşasına, paniğine son veriyoruz. Yapacağınız şey belli. Elinizin altında program var ve kaynaklarınızı ayarladığınız ve sizin için verimli olduğuna inandığınız bir program ve ben inanıyorum. Sizlerin de inanmasını istiyorum. Çünkü 20 yıllık bir deneyimin gözlemleri sonucu son günler nasıl değerlendirilir? Temel amacım bu konuda size faydalı olmak. İkincisi, programımız 24 Mayıs Cumartesi başlıyor. 19 Haziran Perşembe günü tamamlanıyor. 24 Mayıs Cumartesi günü gelmeden önce kaynaklarımızı ayarlayalım. 27 günlük kamp programında dış dünyayla bağlantınızı kesmenizi istiyorum. Kendi kampınıza, kendi derslerinize, kendi denemelerinize odaklanın. Arkadaşlarınızdan uzak durun. Arkadaşlarınızla bol muhabbeti, sohbeti, sosyal medya iletişimini, telefon iletişimini mutlaka bırakmalısınız. Çünkü farklı duyacağınız sesler sizin motivasyonunuzu bozabilir. Arkadaşınızın biri deneme yaptım, tam yaptım der. Bu size sıkıntı olabilir. Arkadaşınızın biri artık bu saatten sonra çalışılmaz der. Sizi olumsuz motive edebilir. Bu tür olumsuzluklardan uzak durmak için dış dünyayla bağlantınızı kesiyorsunuz ve sadece kendi kampınıza odaklanıyorsunuz. Yine dershaneye giden öğrenciler için ciddi bir uyarı yapmak istiyorum. Örneğin dershane eğer sizin için düzenli, tam bir paket programı sunamıyorsa, örneğin günlük 2 saat etüt koyuyor, yolda sizin 3-4 saatiniz gidiyorsa günlük bir tane deneme koyuyor ve bu deneme için sizi dershaneye davet ediyor. Yolda 3-4 saatiniz gidiyorsa ben bunların zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Sizin için bu günlerde her dakikanın önemi çok fazla. Onun için dershaneye giden arkadaşlar zaman verimliliğine çok dikkat etsin. Eğer yukarıdaki paket programı uygulamanızı engelliyorsa kendi yayınlarınızı, kaynaklarınızı alın ve lütfen ev ortamında çözün. Dershaneye giden arkadaşlar. Yine branş denemeleri çözerken arkadaşlar şu kısımdaki branş denemelerini çözerken özellikle zamanla yarışa dikkat etmenizi istiyorum ve daha hızlı soru çözmeye odaklanmanızı istiyorum. Sınav esnasında evde ya da dershanede asla ve asla masanın başından kalkmayın, sınavı terk etmeyin, su içmeye gitmeyin veya kalem almaya gitmeyin, kalem tıraş almaya gitmeyin, tuvalete gitmeyin. Çünkü gerçek sınav modunda çalışıyorsunuz sevgili öğrenciler. Bu kısımda asla ve asla yerinizi terk etmiyorsunuz ilk 3 oturumda. Çünkü gerçek sınavda bunların hiçbirini yapamayacaksınız. Ve en önemlisi sevgili öğrenciler, soru analizlerini çok ama çok önemli diyorum. Ve hakkıyla yapmayacaksanız boş verin, bu programı da uygulamayın. Çıkın, dolaşın, gezin. Nasıl olsa bir şey değişmeyecek. Sadece bildiklerinizi yaparsınız. Bilmediklerinizi öğrenme şansınız yoktur eğer soru analizi yapmıyorsanız. Yapamadığınız, boş bıraktığınız sorular üzerinde mutlaka kafa yorun ve mutlaka doğrularını öğrenmeye çalışın. Ve gelişigüzel bir öğrenme olmasın. Mutlaka mantığınıza, aklınıza yatırın. Gerekirse analiz esnasında mutlaka konuya az da olsa bakın eğer işin içinden çıkamıyorsanız. Eğer kafa yorarsanız emin olun size çok katkısı olacaktır ve ona benzer bir soru geldiğinde gerçek sınavda zorlanmayacaksınız. Soru analizlerinin dışında hakkıyla soru analizlerini de yaptınız. Yine sözel öğrenciler için söylüyorum. Program eşit ağırlık öğrencisi gibi görünüyor. Ama sözel öğrencileri mat 2 gördükleri yerde sosyal 2 testi ve edebiyat testi yapabilirler. Özellikle branş denemelerinde 14 tane mat 2 branş denemesi var. Bunun 7 tanesini edebiyat branş denemesine, 7 tanesini de sosyal branş denemesine ayırabilirsiniz.
Buna dikkat edin. 27 günlük program hayatınızı değiştirebilir. 27 günlük program esnasında, paket program esnasında, kamp esnasında dış dünyayla bağlantıyı kesseniz, 27 gün sadece programınıza odaklansanız ne kaybedersiniz? Ama hayatınızı değiştirebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, yine analiz yaparken ya da test çözerken ya da denemede ya da tekrar yaparken sevgili öğrenciler, asla ve asla hiçbir konuyu, hiçbir soruyu, hiçbir dersi küçümsemeyin. Daha önce Türkiye ikincisi bir öğrencim kümeler sorusunu kaçırmıştı ve bu kadar basit bir soruyu nasıl kaçırdım diye kendi kendine cevap verdiğinde küçümsedim, önemsemedim ve soruyu kaçırdım, Türkiye birinciliğini kaçırdım ifadesini kullanmıştı. Sevgili öğrenciler, sizden bir ricam, YouTube kanalımı takip ederseniz, abone olursanız mutlu olurum. Mykocum2020. Yine Instagram'da iki tane sayfam var. Mykocum ve Mykocum YKS. Sayfalarımı takip ederseniz şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. TikTok'ta yeni bir sayfa açtım ama henüz TikTok konusunda çok fazla bilgili olmadığım için öğrenmeye çalışıyorum. Ufak ufak paylaşımlarla inşallah onu da geliştireceğim. YouTube kanalımda yeni olduğum gibi. Sevgili öğrenciler, şimdi programın üzerinde biraz duralım. Bu kısımda, deneme kısmında sevgili öğrenciler 20 tane TYT var. Yeşil renklerle gösterdim. Zaten TYT ile ilgili bütün bölümler yeşil renklerle sevgili öğrenciler. 20 tane TYT ve 34 tane AYT var. Diyeceksiniz ki AYT çok fazla olmuş, TYT'ye çok az yer vermişsiniz. Çok önemli sevgili öğrenciler. Biliyorsunuz AYT sınavımızın %60 puan getirisine sahip ve bir AYT sorusu 3 tane TYT sorusuna karşılık gelmektedir. Lütfen AYT konularına son 27 günde çok önem veriyoruz. Zaten TYT'de belli bir doygunluğa geldiğinizi düşünüyorum. Yapabileceğiniz belli bir noktaya geldiniz. TYT'de net artırmak şu aşamadan sonra zor olabilir ama AYT ile birçok şeyi değiştirebilir. Daha üst sıralara sınav sıralamasında yükselebilirsiniz. İnşallah öyle olacağını düşünüyorum. Sevgili öğrenciler, şimdi Branş denemelerine geldiğimizde şuranın ne anlama geldiğini kısaca sizlere açıklamak istiyorum. Mat 1, bir tane Mat 1 denemesi çözeceksiniz. Yanında iki tane edebiyat testi, edebiyat denemesi çözeceksiniz. Yani nedir? 24 artı 24, 48 soru çözeceksiniz sevgili öğrenciler. 48 soru. Yani edebiyat 2 demek 2 tane edebiyat denemesi çözeceğiniz anlamına gelir. 24, 24. Mat 1 zaten biliyorsunuz 40 soru çözeceksiniz. Şu kısımda mesela ne demek istiyoruz? Bir tane mat 2 denemesi çözeceksiniz. 2 tane edebiyat testi çözeceksiniz. 24 artı 24. Yine bu da benzer. Türkçe artı AYT sosyal diyorum bakın. AYT sosyal A ile başlıyor sevgili öğrenciler. 3 tane AYT sosyal testi çözeceksiniz. Yani 40 sorudan 24 edebiyatı çıktığımızda 16 soru kalıyor biliyorsunuz. 10 tarih, 6 tane coğrafya olmak üzere 16 soru. Bir Türkçe TYT çözüyorsunuz. 3 tane de AYT sosyal çözüyorsunuz. 48 artı 40, 88 soru. Yine burada bir matematik bir denemesi ve bakın TYT sosyalden 3 tane deneme çözüyorsunuz. Yani 60 soru arkadaşlar. 90 dakikada 100 soru teklif etmişsiniz diyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Çözülmeyecek bir şey değil. Bir mat 1 denemesi ve 60 tane sosyal TYT rahatlıkla çözülebilir. Buranın nasıl işlediğini anladınız. Örneğin şunu açıklayalım. Nedir sevgili öğrenciler yine? Bir tane mat 1 çözüyorsunuz. 3 tane TYT sosyal çözüyorsunuz. Toplamda TYT sosyal sayımız kaç? 12 tane denemeden oluşuyor. TYT sosyali biraz az yazdım. Bakarsanız AYT'ye göre biraz az yazdım. 12, AYT sosyal 27. Çünkü bize katkısının çok olacağını düşünüyorum AYT testlerinin sevgili öğrenciler. Örneğin şurada nedir? Edebiyat sosyal testi çözeceğiniz anlamına geliyor sevgili öğrenciler. Şu kısım bakın kaçırmayın. Şurası ve şurası arkadaşlar. Yani ne çözüyorsunuz? Edebiyat sosyal testi yani 80 soru. 24 edebiyat, 16 sosyal, bir deneme. Ya ama siz iki deneme çözüyorsunuz, 80 soru. İki tane edebiyat sosyal denemesi çözüyorsunuz, 80 soru. Şimdi sevgili öğrenciler, sözel öğrencileri mat 2 gördükleri yerde bu kısımda ne yapıyorlar? 7 tane edebiyat sosyal testi çözüyorlar. Edebiyat sosyal testi çözüyorlar. Mat 2 gördükleri yerde.
Ve yine ayrıca sevgili öğrenciler 14 Mat 2'nin kalan 7 tanesini de 14 Mat 2 denemesinin kalan 7 tanesinde sosyal 2 testine ayırıyor sözel öğrencileri. Örneğin ne yapıyorsunuz sevgili öğrenciler? Şurada Mat 2 gördünüz. Mat 2 gördüğünüz yerde ne yapıyorsunuz? Bir tane edebiyat sosyal testi çözebilirsiniz. 40 soruluk. Burada yine bir tane ne çözersiniz? Diğer günde bir tane sosyal 2 testi 42 soruluk çözebilirsiniz sevgili öğrenciler. İnşallah anlamışsınızdır. Açık mat 2 gördüğünüz yeri 14 tane mat 2 var burada. 7 tanesini edebiyat sosyal için kullanıyorsunuz. 7 tanesini sosyal 2 için kullanıyorsunuz sözel öğrencileri. Tekrar söylüyorum. Analiz kısmı çok önemli. Bildiklerinizi zaten yaptınız. Önemli olan bilmediklerinizi öğrenerek bu kısımda bilmediklerinizi, yanlış yaptıklarınızı, boş bıraktıklarınızı öğrenerek netlerinizi artırmak. Bu çok önemli. Buna çok dikkat ediyoruz. Geliyoruz son oturumumuza sevgili öğrenciler. Yine burada özellikle mat sözel öğrenciler için konuşuyorum. Mat 2 gördüğünüz yerde edebiyat sosyal veya sosyal 2 tekrar yapabilirsiniz. Bunu tekrar hatırlatayım. Yine hem sözel öğrenciler için geçerli hem de eşit ağırlık öğrenciler için geçerli. Eğer fen yapmıyorsanız feni neyle değerlendirebilirsiniz? İki tane var zaten sevgili öğrenciler. Feni neyle değerlendirebilirsiniz? Sosyal 2 ya da edebiyat sosyal 1 testiyle değerlendirebilirsiniz. Fenden tamamen umudunuzu kestiyseniz. Yine problemler önemli olduğu için arkadaşlar mat 1 yerine problemleri iki defa koydum. Yine dil bilgisi unutulan bir konu olduğundan dolayı dil bilgisini 1, 2, 3 defa koydum. Biliyorsunuz 8 ila 10 arası dil bilgisi sorusu gelmektedir. Bana göre anlam sorularıyla paragraf soruları aynı diye düşünüyorum. Çok fazla bir fark yok. Kalanlarda dil bilgisi oluyor. Zaten bu zamana kadar düzenli olarak paragraf çözdünüz. Şu günlerde paragrafla zaman harcayın demiyorum. Zaten Türkçe denemelerin içerisinde bol bol ve branş denemelerin içerisinde bol bol zaten artık paragraf mevcut. Zamanla yarışma dönemi. Sevgili öğrenciler, programı tekrar ekranda bir dakika süreyle tutuyorum. İnşallah programı uygularsınız ve bu programdan hakkıyla sonuç alacağınızı düşünüyorum. Yine iki tane uyarım var. 20 Haziran Perşembe günü sakin ortamlarda dinlenin. Ayrıca giyiminize, kuşamınıza, havanın durumuna göre dikkat edin. Sakın ha sakın hasta olmayın ve Arkadaşlarından uzak, gerekirse evde sessiz sakin dinlenin. Yine TYT'den çıktıktan sonra asla sorular hakkında konuşmayın. Çünkü sizin için AYT çok daha önemli. Yarın AYT sınavınız var ve moralinizi bozacak hiçbir şeye izin vermeyin. Bir hocanız da arasa hocam bakmadım düşünmüyorum. Hatta telefonu bile açmayabilirsiniz. Sizin hayatınızdan önemli değil bir öğretmene cevap vermek diye düşünüyorum sevgili öğrenciler. Sakin ortamlarda dinlenin. TYT'den çıktıktan sonra asla konuşmayın. AYT sınavından çıktıktan sonra zaten her türlü dedikoduyu, laf kalabalığını duyarsınız. Arkadaşlarınızla da TYT'den çıktıktan sonra iletişime geçmeyin. Gerçekten bir sonraki AYT çok önemli. Şimdi yine bilgisayar ekranından takip ederseniz ekran daha net görünüyor sevgili öğrenciler. Ekranda şu an programı bir dakika süreyle sabit tutup daha sonra videoyu sonlandıracağım. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Unutmayın, harcadığınız emekler boşuna gitmez. Eninde sonunda emeğin karşılığını alırsınız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Çalıştıysanız kendinize güvenin. Hakkını verdiyseniz kendinize güvenin. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah sınavdan sonra hocam teşekkür ederim çok faydalı oldu diye videonun altına yorumlarınızı yazmayı unutmazsınız. Hepinizin Allah yardımcısı olsun.